Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Defne Göktuğ'un kuzeniyim. Bugün Göktuğ'un kanalında, Göktuğ Eymen'in Günü kanalında hep beraber böyle araba parkuru oynayacağız. Böyle arabalarımız var. Bakın trenimiz de var burada. Değil mi Göktuğ? Göktuğ, arkadaşlara merhaba demek ister misin bu arada?
Aha.
Arkadaşlara merhaba de o zaman.
Gel gel.
Evet.
Bay bay yap oğlum.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay. Arkadaşlar bugün...
Sen anlatırken Defneciğim ben de bu arada
Tamam. Bugün arkadaşlar bakın burada trenimiz var. Trenimizle oynayacağız. Tünelimiz var. Böyle arabalarımızla oynayacağız.
tüneli nasıl yaptınız?
Tüneli arkadaşlar yapboz parçalarıyla hep beraber böyle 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 yaptık. Ve bu arada bu tünel bakın yerinden de kalkabiliyor. İstediğimiz zaman tünelin yerini değiştirebiliriz arkadaşlar. O zaman hep beraber oyunumuza başlayalım mı? 3, 2, 1, geç! Evet arkadaşlar, videomuza başladık. Arkadaşlar Göktuğ'cum tünelden geçer misin? Tünelden geçer misin?
Abla.
Evet, hadi tünelden geçelim ama farlarını yakmayı unutma, tamam mı? Hadi bakalım.
Geç oğlum tünelden.
Göktuğ farlarını yaktın mı? Çünkü tünelin içi karanlık. Hadi gel bakalım. Gel bakalım yanıma. Arkadaşlar şimdi arabalarımızı park etmeye başlayalım mı?
Bip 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 bip.
Hadi gel bu tarafa geçsin şöyle.
Bip bip bip.
Düt düt. Otobüs geldi.
Bip
Hadi otobüse binsin çocuklar. Şöyle çocuklar otobüse bindiler bile. Evet hadi.
bip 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 bip.
Düt düt. Aa Göktuğ, ileride benzin alacak insanlar var. Hadi gel benzin almaya gidelim.
Ama.
Gel bakalım.
Ama.
Arkadaşlar benzin almaya gidelim mi?
Aha.
Hadi. Şimdi benzin almaya ilk önce yeşil araba geliyor. Gel bakalım. Şöyle kaldırsın şuna. Hop. Şu üst kata çıkmaya başlasın. Birazdan bu kaydıraklı yerden ineceğiz arkadaşlar. <gasps> Şu ilk kattan şöyle ikinci kat. Evet, ikinci katı çıktık. Şimdi üçüncü kata çıkıyoruz.
Baba.
Evet. Dur oğlum bekle. Hoppa. Evet Göktuğ, sen benzin aldın mı? Şimdi ben de benzinimi almaya gidiyorum.
Aya. Allah Allah.
Evet arkadaşlar, şimdi benzinimizi almaya gidiyoruz.
Allah.
Ama asansöre çıkalım bu sefer, değil mi? Bu sefer asansöre çıkalım çünkü bayağı zor oldu demin.
Allah.
Evet lan. Allah Allah. Ya arabamız düştü. Neyse gel biz buradan benzin alalım. Bir daha üçüncü kata çıkmayalım. Hadi o zaman benzinimizi dökelim şöyle arabanın motoruna.
Baba.
Ay düştü seninki de.
Ya. Allah.
Evet, gel Göktuğ'cum. Şimdi bunu dikkatli bir şekilde çıkart, tamam mı? Oy. Aa, dur bekle, koyalım tekrardan koyalım. Arabamız birazdan kayacak, tamam. Sen şimdi asansörü indirebilirsin. Çıktı. Oğlum tövbe tövbe. Bu asansör de bayağı...
3.
Göktuğ'cum. <gasps> Göktuğ arkadaşlar arabayı kaydıraktan indiriyor. <gasps> Arkadaşlar Göktuğ arabayı kaydıraktan indiriyor. Şimdi ben de başka bir arabayı çıkartacağım. Göktuğ o işle meşgulken.
Bip bip.
Bu sefer en yüksekten kaydıracağız arkadaşlar. Sonunda arabamız en yükseğe ulaştı. Arabamız kayıyor. <gasps> Arkadaşlar inanmıyorum.
Bip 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 bip.
Hadi arkadaşlar gelin parka gidelim. Göktuğ parka gidelim mi?
Aha.
Hadi gel bakalım parka geçelim. Arabalarımızı da alalım arkadaşlar elimize. Hadi gel bebeklerimizi alalım. Göktuğ sen al Göktuğ'yu. Ben de Defne'yi alalım.
Ama. Ama.
Arkadaşlar parkımıza geldik.
Agaya.
Çeker misiniz?
Bagaya.
Ben Göktuğ'yu söyledim ve Göktuğ park etti. Hadi Göktuğ'cum şimdi sen kaydıraktan kay. Çok güzel bir şekilde kaydın. Yüzüstü kaydı.
Aba. Aba.
Tatravalli mi binelim?
Aha.
Tamam. Oturalım bakalım, sen oraya otur. Tamam. Sen oraya otur. Bir türlü karar veremedik nereye oturacağımızı.
Bebeklerinizin ismi ne?
Arkadaşlar bu bebeğin ismini Göktuğ koymuş Defne. Ben sarı bebeğin ismini de ben koydum. Onu da Göktuğ olsun. Göktuğ ve Defne parkta tatravalliye binerler ama Defne bir türlü tatravalliye binemez.
Gagi gagi ki gagi ki gagi ki gagi ki.
Bindi. Oy. <laughs> Evet. <gasps> Göktuğ. Tünelimizin şeyini değiştirelim mi bu sefer de? Onu orada...
Rum.
Hadi tünelden geçelim ama farlarımızı yakalım. Arabanın farlarını yakmayı unutmayalım.
God.
Arkadaşlar bu arada çocuklarımız da otobüsünü bekliyor. Onlar da eve gidecekler. Otobüs de birazdan gelecek. Otobüs olduğu yerden kalkacak. Polisimiz de şöyle dursun. Hadi gel Göktuğ'cum. Düt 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 düt.
Ama.
Hadi bekle şimdi en baştan şöyle geçmeye başlayalım.
Guguk.
Hop, arabalarımızı park edelim.
Guguk.
Evet, hadi gel düt düt düt. Arabalarımızı park ettik. Hadi gel şimdi tekrar geri dönelim buradan. Arabalar da spor yapmış oluyor arkadaşlar. Hadi gelin. An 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 düt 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 düt.
Aba.
Efendim.
Ubaka.
Hadi gel benzin mi alalım? Tamam.
Bip bip.
Şuradan benzin alalım. Bekle ben sana benzin vereceğim, tamam mı? Düt düt düt. Bekle Göktuğ, tren geliyor. Düt düt düt.
Aa, tren geri geri gidiyor arkadaşlar. <laughs> Evet. Hadi gel bakalım. Dikkatli, çok dikkatli. Aa, Göktuğ polis geliyor. Kemerlerini bağlayabilirsin. Kemerlerini bağladın mı Göktuğ?
Abi.
Efendim. Evet, oradan mı geçeceksin? Tamam, buyur geçebilirsin. Dikkatli arabalar geçiyor. Evet. Arkadaşlar size bir soru soracağım. Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arabanın rengi ne? Evet. Hadi bakalım, arabamız geçti. Şimdi arabamızı...
Tünelden çıkan arabanın rengi mi Defne?
Tünelden çıkan arabanın rengini evet yorumlara yazabilirsiniz. Gel bakalım, geri dönelim.
Tünelden hangi araba geçiyor? Göster bakalım.
Bu sarı araba arkadaşlar. Peki bu arabanın rengi ne arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar biz bu parkurda oynarken çok eğlendik. Eğer sizler de bu parkurda oynamak istiyorsanız evlerinizde böyle eşyalarınızı geri dönüştürerek burada parkurlar yapabilirsiniz. Hem oyuncaklarınız da geri dönüşmüş olur. İyi günler, görüşmek üzere. Bir dahaki videomuzda görüşürüz.